Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Asgari ücret zammı için 4 kriter. İşte masadaki rakamlar. Asgari Ücret Komisyonu'nun ilk toplantısını gelecek hafta yapması bekleniyor. Yeni yılda asgari ücret, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, işçi ve işveren temsilcilerinin ortak mutabakatıyla belirlenecek. İşçi ve işveren asgari ücret beklentilerini dile getirmeye başlarken, pazarlık masasında net 8.000 TL öne çıkıyor. İş dünyası enflasyonun üzerinde refah payı olan bir artış istiyor. Asgari ücrete %40'lık zam durumunda asgari ücret 5500 liradan 7700 liraya, %50'lik artış durumunda da 8250 liraya çıkacak. Beklentilerse 8000 liranın altında olmayacağı yönünde. Asgari ücretle ilgili hem çalışanları sevindirecek hem de işverenlerin maliyetini dikkate alan bir hesaplama yapılıyor. Geçen yıl Ocak ayında asgari ücrete %50, Temmuz ayında da %30 zam yapıldı. Temmuz ayında yapılan ara zamdan sonra brüt asgari ücret 6471 lira olmuştu. Yeni yıl zammında son 6 aylık enflasyon oranı belirleyici olacak. Tahminlerse %40-50 aralığında. Kulislerde bu yılki enflasyonun daha yüksek olması nedeniyle yeni asgari ücretin refah payıyla birlikte 8.000 liranın altında olmayacağı konuşuluyor. Asgari ücrete yeni yılda %50 zam yapılması halinde 5500 lira olan tutar 8250 liraya çıkmış olacak. Bakanlığın teklifi üzerine Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanıp yeni asgari ücreti her zaman ister yıllık ister aylık belirleyebilir. Yeni asgari ücret belirlenirken ülkenin içinde bulunduğu sosyal ve ekonomik durum, ücretliler geçinme endeksleri, geçim şartlarını da göz önünde bulunduruluyor. Asgari ücretin ödenmesinde işveren tarafından işçiye ödenen ek ücretler ve sosyal yardımlar dikkate alınmıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.